Görgün var. Sözü ona bırakıyorum.
Çok kıymetli arkadaşlar, dünkü karardan sonra bir kez daha yargının ve adaletin, dünkü karardan sonra bir kez daha yargının, siyasetin giderek daha fazla sopası olma durumu ve bağımsız yargının giderek daha çok ortadan kalktığına ilişkin yeni ve ayıplanacak, saygı duyulacak büyük bir örneği daha ülkemiz yaşadı. Bize, ülkemize ve geleceğimize bu ayıpları yaşayanları buradan kınıyoruz. Hepimiz biliyoruz ki Gezi demek ülkesinin, kentlerinin değerlerine, parklarına, bahçelerine, tarihi eserlerine, ormanlarına ve bizden önceki kuşakların yarattığı her şeye sahip çıkanlara karşı yapılan bir gözdağıdır. Şimdi arkadaşlarımız belki şu anda hepimiz adına seçilmiş temsilciler olarak içeride özgürlükleri çiğnenmiş olarak yaşamlarına devam edecekler. Ama milyonların yüreği oradadır ve Gezi sadece ülkemizin, Gezi'nin, Taksim'in, İstanbul'un kentlerimizin değil, dünya değerlerine sahip çıkmanın, onu korumanın da onurlu bir direnişidir. Biz Gezi'ye sahip çıkıyoruz. Gezi'de söylediğimiz her şeye, her değere sahip çıkmaya, demokrasiye, laikliğe, ülkemizin geleceğine ve çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakmak mücadelesine yılmadan, bıkmadan devam edeceğimizi bir kez daha ilan ediyoruz. İçerideki arkadaşlarımıza da diyoruz ki biz biliyoruz, siz haklısınız, siz suçlu değilsiniz, sizin yanınızdayız. Siz bütün bir mücadele edenleri, bütün ülkesi sevenleri adına oradasınız, bizim gururumuzsunuz, sizlere selam olsun diyoruz.
Türk Tabipleri Birliği Genel Sekreteri Vedat Bulun aramızda. Sözü ona bırakıyorum.
Değerli dostlar, biliyorsunuz ki bizim tabip odalarımız da bu gezi olaylarında sağlık hizmeti vermekten dolayı yargılandılar, beraat ettiler. Gezi çünkü hepimizin. O bölgede yaşayan tüm yurttaşlarımızın soludukları tek alandı Gezi Parkı ama işin arka planı Türkiye Cumhuriyeti ile bir hesaplaşma gidiyorlardı. Oraya bir topçu kışlası yapacaklar. Bunu hepimiz okuyoruz, hepimiz biliyoruz. Ve Türkiye'nin tüm aydınları, gençleri, üniversiteleri, tümümüz oradaydı. Eğer bugün beş kişiyi, dört kişi hapiste tutarak bu işin üstesinden gelecekler, demokratik taleplerini sunanları susturacaklarını sanıyorlarsa aldanıyorlar. Hepimizi içeri almaları gerekiyor. Gerçi bu ülkeyi de açık bir cezaevi haline getirdiler.
Yasalarla, güvenlik önlemleriyle insanları konuşamaz hale, korkar hale getirdiler. Bugün yargılanmış olan pek çok büyüğümüz, insanlarımız var. Bizim başkanlarımız Gencay Gürsoy, Nusret Fişek, Şebnem Korur Fincancı. Onların ismini tarih hatırlayacak. Onları yargılayan hakimleri kim hatırlayacak? Balyoz Ergenekon gibi düzmece nice davayla insanları suçladılar, hapis attılar ama onları bir kısmı itibarını aldı, geri döndü ve o hakimler şimdi kaçak, göçek, yurt dışında yaşıyorlar ya da hapisteler. Bugünküler de aynı duruma düşebilirler. Gider FETÖ gelir, RETÖ, METÖ, SETÖ. Bir takım örgütler icat ederler, onları da suçlarlar. Adalete bizim ihtiyacımız olduğu kadar onların da ihtiyacı var. Can Atalay'dan niye korkuyorlar? yetmiş beş bin Hataylı'nın oyuyla milletvekili mecliste niçin olmasın? Çünkü meclis kürsüsünde konuşursa birileri rahatsız edecek. Bundan çekiniyorlar. Biz elbette ki tümümüz Gezi'deydik. Çevre mücadelesiydi o. Demokratik bir hak talebiydi. Sonuçta bu arkadaşlarımızın itibarı er geç geri dönecektir. Ama onlarla ilgili bu yanlış düzmece kararları verenlerin itibarsızlaştığını da göreceğiz. Tarih bunu yazar. Bizler geçmişi okuduğumuz gibi geleceği de okuyabiliyoruz. Hiç kimse güvencede değil. Gezi'de yargılanmış olan tüm arkadaşlarımızın en erken dönemde özgürlüğüne kavuşması için, tüm hukuk mücadelesinin yapılması için hepimiz birlikte mücadele edeceğiz, dayanışmamızı göstereceğiz ve umarım ki Türkiye daha demokratik bir ülke olur, daha barış dolu bir ülke olur, daha sağlık dolu bir ülke olur, daha özgür bir ülke olur. Bunun için de hep birlikte el ele dayanışma içinde olmamız gerekiyor. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Gezi davasında ilk verilen tutuklama kararı üzerine TMMOB olarak örgütlü olduğumuz birçok birimde adalet nöbetleri tutuyoruz. Bugün adalet nöbetimizin beş yüz yirmi ikinci günü. Basın açıklamasında da söylediğimiz gibi TMMOB Yönetim Kurulu üyemiz Mimar Mücella Yapıcı serbest bırakıldı ama diğer arkadaşlarımız hala mahpus tutuluyor. Onları mahpus tutabilirler ama fikirleri, düşünceleri bizlerle beraber yaşıyor. Onların uğruna hapis yattıkları değerler Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'nin, ki bu yıl altmış dokuzuncu kuruluş yıl dönümünü kutlayacağız, kuruluş tarihinden itibaren yarattığı değerlerdir. Gezi aynı zamanda Cumhuriyete, Cumhuriyet'in kalkınmacı yıllarında yaratılan değerlere de sahip çıkmak demektir. Siyasi iktidar sadece Fikri düzeyde değil, ekonomik düzeyde de ülkenin geleceğini bitirmekte, bu ülkenin tüm birikimini, kaynaklarını sermaye kesimlerine, rantiyeye, dış odaklara aktarmaktadır. Bizler bütün bu olumsuz gidişe karşı mesleki bilgimizle, almış olduğumuz eğitimle, anayasanın ve yasanın, yasaların bize verdiği görevlerle karşı çıkıyoruz. Ve bundan dolayı da sürekli baskı altındayız. Ve yanımda biliyorsunuz Tezcan Karakuş Candan mücadele ettiği için, mimarlığın evrensel değerlerine sahip çıktığı için işinden atıldı. Kendisi Çankaya Belediyesi'nde çalışıyordu ama İçişleri Bakanlığı tarafından görevden alındı. İller Bankası'nda çalışan ikinci başkanımız, Mimarlar Odası Ankara Şube ikinci Başkanı Ali Bey yine aynı e, sorunla karşılaştı. Muteber Hanım'ı daha bir ay önce görevden aldılar, emekliliğine bir ay kala e, Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki görevinden. Ama bilsinler ki bu baskılar ne bizi ne bu ülkenin aydınlık geleceği için mücadele eden hiçbir toplumsal muhalefet odağını, bu ülkenin aydınlarını, bu ülkeyi seven insanları susturamayacaktır, yıldıramayacaktır. E, yanımda hala Tayfun Kahraman, biliyorsunuz mapus. E, Şehir Plancıları Odası Onur Kurulu'dur Tayfun Kahraman. Şehir Plancıları Odası e, Başkanımız Gencay Bey yanımızda, ona sözü vermek istiyorum.
Değerli basın emekçileri, değerli basın emekçileri, basın açıklamasına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Tayfun Kahraman bizim Gezi Parkı sürecinde Onur Kurulu üyemiz görevini şu anda yürütüyordu. O zaman da şube başkanımızdı. Kendisi bizim bildiğimiz, öğrendiğimiz ve doğru bildiğimiz ne varsa o süreçte yapmıştır. Bize anayasanın, yasanın, yönetmeliklerin ve onlarca yıllık mesleki geçmişimizin öğrettiği ilkeler vardır. Bu ilkelerin içerisinde de kentin yeşil alanlarını korumak, deprem toplanma alanlarını muhafaza etmek birinci derecede bize öğretilen konuydu. Yakın dönemde deprem gerçeğiyle de karşılaştık. Tayfun arkadaşımız orada da içeride bulunmasına rağmen elinden geleni yaptı ve depremle ilgili olarak çalışmalarını, yazışmalarını ve bilgi birikimini paylaşmayı devam ettirdi. Tayfun'dan bir suçlu çıkartmak mümkün değildir. Tayfun bu bizim temsilcisi olduğumuz meslek odasının mesleğine ilişkin ilkeleri en net ve doğru şekilde yapmış arkadaşlarımızdan birisidir. Dolayısıyla savunduğu Gezi Parkı ile ilgili olarak bütün sözlerinin biz de arkasındayız. Kendisinin o hapishaneden çıkacak, çıkana kadar onu savunmaya devam edeceğiz. Ve bu kararla beraber meslek örgütlerine verilmeye çalışılan o gözdağını da bir şekilde alt edeceğiz ve kabul etmiyoruz.
Kendisine buradan sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Hepiniz teşekkür ederim.
Sevgili basın, biliyorsunuz dün serbest bırakılan TMMOB Yönetim Kurulu üyemiz Mücella Yapıcı, Mimarlar Odamızın TMMOB temsilcisidir. Kendisi Mimarlar Odamız İstanbul Şubesi'nde Kent Suçları Biriminde uzun yıllardır çalıştı. Yine Can Atalay, Mimarlar Odamızın hukuk danışmanıdır, milletvekili Can Atalay. Ben e, sözü Mimarlar Odamızın Genel Sekreteri Forest Dinçöz'e veriyorum.
Değerli arkadaşlar, bu süre içerisinde kaç defadır geldik. Bundan sonra ne kadar bir araya geleceğiz bunu da bilmiyoruz ama bildiğim bir tek şey var. O da biraz önce Gencay arkadaşımızın söylediği gibi evrensel doğruların yanında bir de biz mimar, mühendis, şehir plancıları okuduğumuz okullarda kamu yararı dersini alırız. Kamu yararını öğreniriz. Bunu okullarda ilk derslerde itibaren öğrendik bu süreci. Ve bunu oda çalışmaları içerisinde de ne mutlu bana ki Mücella abladan öğrendik. Bir kamusal alanın nasıl savunulacağını, neler yapılacağına dair çalışmaları o günden oldu. Ve çeşitli platformlar içerisinde hep beraber yürüdük buradaki arkadaşlarla birlikte. Dolayısıyla bu süreç içerisinde iki defa beraat etti bu süreç. İki defa aklandı. Şimdi de yarım aklamayla çözmeye çalışıyorlar. Bunu örtemezsiniz. Bu gerçekliği örtemezsiniz. Hiçbir arkadaşımız, oradaki milyonlar hiçbir şekilde suçlu değildir. Herkes görevini yapmıştır. Biz de bu görevi yaptık. Bundan sonra da yine kamusal alanlardaki görevlerimizi, üzerimize düşeni ne bir eksik ne bir fazla aynı şekilde yapmaya devam edeceğiz. Eğer bu suçsa bu suçu işlemeye devam edeceğiz. Kamusal alanları hep birlikte savunacağız arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz. Arkadaşlarımıza da, çıkanlara da, içeride olan arkadaşlarımıza da aynı şekilde. Kazanan yine biziz. Biz kazandık arkadaşlar. Bunu herkes bilsin.
Sevgili basın mensupları, sevgili dostlar, iyi akşamlar diliyorum. Basın açık.